Merhabalar, ben Eymen. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ilk defa geliyorsanız Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Orada daha düzenli ve günlük içerikler üretiyorum. Buraya ise daha çok hafta sonları ve cuma günü video çekebiliyorum ama merak etmeyin, burada da tüm dersleri hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Evet, lafı çok uzatmadan vatandaşlık konusuna gelecek olursam ilk başta hocalardan bahsedeyim. Ben geçen sene Emrah Vahap Karaca'dan dinledim. Esra Hoca'dan da genel tekrarlarımı yapmıştım sene sonuna doğru. Ee, şöyle hocalardan Esra Özkan, e, Emrah Vahap, e, Erdal Kesekler, Özgür Özkınık e, bu işin duayeni diyebileceğimiz dört ayrı isim. Açıkçası vatandaşlığı kimden dinlediğinizin ya da tüm dersleri kimden dinlediğinizin çok da bir önemi yok. Anlatılan şeyler üç aşağı beş yukarı aynı şeyler oluyor. Ama ben bu sene kimden dinleyeceğim bunu bana soracak olursanız muhtemelen bir değişiklik yapmazsam Erdal Kesekler'den dinlemeyi düşünüyorum. Çünkü hem videoları güncel hem de tekrar ederek anlattığı için akılda kalıcı olacağını düşünüyorum. Emrah Vahap da çok güzel anlatıyor, kesinlikle bakabilirsiniz. Bu sene Indeks Akademi'de ses kalitesini ben çok fazla beğenmediğim için e, onu tercih etmedim. Biraz daha eğlenceli bir anlatımı seviyorsanız da Esra Hoca kesinlikle size hitap edecektir. Açıkçası genel tekrarlarımı ben yine Esra Hoca'dan yapmayı düşünüyorum. Ee, onun haricinde kaynak kitaplar, ilk olarak dinlediğiniz hocanın kitabını kesinlikle çözün derim. İkinci olarak da çıkmış soruları çok fazla girmenizi tavsiye etmem. Çünkü iki bin on sekizden sonra anayasa değişikliği oldu. Çözecekseniz çıkmış olarak iki bin on sekizden sonraları çözün. Yanına da Erdal Hoca'nın kitabını ya da Esra Hoca'nın kitabını ekleyebilirsiniz. İkisinden birinin kitabı da gayet güzeldir. Ee, Emrah Vahap Hoca'nın da kitabı çözmüştüm. Güzeldir gayet. E, bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Bu söylediğim bütün kaynaklara kitapişler sitesinde şu anda indirimli bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Onun yanında Eymen beş kodunu yazaraktan da ekstra indirimli alabiliyorsunuz. Eğer dört yüz lira ve üzerinde bir alışveriş yaptıysanız kargoda bedavaya geleceği için gerçekten uygun bir fiyata sahip olabilirsiniz kitaplara. Branş denemelerinden geçiyor bence yine vatandaşlığın yolu da. Güncel kısmına gelecek olursam son kez de oraya değineyim. Güncel kısımda açıkçası arkadaşlar sene sonuna doğru kitapçıklar çıkıyor. E, bu kitapçıklardan işte Erdal Hoca'nın kitapçığını alabilirsiniz ya da gittiğiniz dershane dershane gidiyorsanız size bir kitapçık verecektir. Ya da e, Beyza Erdoğmuş Hoca'yı takip edebilirsiniz Instagram'dan. Yine Derviş Hoca'yı takip edebilirsiniz Instagram'dan. Onlardan gördükçe göz aşinalığınız olacaktır. Ama e, derya deniz olan bir yerden açıkçası altı tane soru geliyor. Oradan şansınıza böyle üç soru yakalarsanız gerçekten deyin ki ben günceli iyi bir şekilde yaptım diyebilirsiniz. O yüzden birazcık göz gezdirip ondan sonra da işi şansa bırakmak gerekiyor o tarafta açıkçası. E, vatandaşlıkla ilgili açıkçası söyleyeceklerim bunlar. Yani e, videoyu, videoları çok uzatmadan maksimum bir ay içinde e, bir soru bankası önden bir soru bankası arkadan gelecek şekilde iki soru bankası ile vatandaşlığı konularını bitirip Branş denemeleri çözüp branş denemesinde atıyorum neresi anayasa tarihi e, sürekli yanlış geldi. Gidip anayasa tarihini tekrar etmek şeklinde ilerlemenizi tavsiye ederim. Instagram'dan dediğim gibi beni takip ederseniz sevinirim. Ee, YouTube kanalına da abone olursanız daha çok kişiye hitap etmemi sağlayabilirsiniz.